Of, Spider-Man 2. Favorim 3. film olsa bile bunu kabul etmek zorundayım ki 3. filmden çok daha iyi bir film. Ama bugün filminden değil, oyunundan bahsedeceğiz. İşte karşınızda Spider-Man 2 PC. Yok pardon. İşte karşınızda Spider-Man 2 PC. Evet, nasıl bir anda kalite düşüşü oldu gördünüz mü? Bu oyunu çocukken birçoğunuz oynamıştır bence. Çoğunuzun aklında bu oyun toz pembe rengiyle kalmıştır. Ama sorun şu ki ben bu oyunu çocukken bile sevmemiştim la. O zaman bile bok gibi geliyordu bana yani. Tabii küçük bir bebekken berbat PC'imde sadece 3-4 tane oyunu falan vardı. Doğal olarak oyunlara karşı olan yaklaşımım o zamanki şu anki aynı değil. Yani o zaman belki bu oyuna bir şans vermeliyimdir. İyi hadi bir oynayalım bakalım. Abi yok, yeter yeter, vallahi billahi de yeter, bak yarım saat deneyim ettim, yeter de artar bu bana yani. Abi hani şu oyunu şundan nasıl çevirebildiniz Allah aşkına ya. Neyse, şikayetlerime sonra devam edeceğim. İlk olarak hikayeden başlayalım hemen. Oyunun başlangıcı Doktor Otto'nun makineyi çalıştırmaya hazırlanmasıyla başlıyor. Her şey güllük gülistanlıkken bir anda makine sapıtıyor ve bütün metal eşyaları kendine çekiyor. Bizim Peter de aa kesin bir bok olacak deyip hemen kostümünü giymeye gidiyor. Ve sonra Otto'nun karşısına çıkıyor. Otto Spider-Man'e bas git buradan ben hallediyorum derken hıkık diye bir anda elektrik çarpıyor. Spider-Man de makineye öyle baka kalıyor. Sonra da ekran kararıyor ve... Ha? Oğlum ne alaka?
Hey there, Spider-Man. Looking sharp as always. All right, listen up, Fancy Pants. Let's run through the basics just in case you're not that bright.
Oğlum ne oldu diğerlerine? Oğlum makine durdu mu?
No offense.
Ne oldu?
Now it's time to test your swinging skills. See this web thingy? You can swing from it.
Abi gördün mü? Ne oldu makineye?
Give it a whirl and press your mom.
Adamlara ne oldu oğlum?
Just aim.
Evet abi, oyun size hiçbir şey açıklamadan tutorial kısmını atıveriyor. Doktora ne oldu, insanlar yaşıyor mu, hiçbir şeye cevap vermiyor. Neyse deyip tutorial'ı yapmaya başlıyorum. Ve bir şey fark ediyorum. Oğlum bu swinging mekaniği ne böyle amına koyayım ya. Bak şakasız Spider-Man'in PS1'deki oyunu var ya, bundan daha iyi bir swinging mekaniğine sahip yani. Abi normalde oyunun PlayStation 2 versiyonu bayağı iyi yani. Bayağı binalara atarak geziyorsun. PC versiyonunda ise şu A logolu şeylere tıklayarak atıyoruz A'ları yani. Hayır abi, madem bu kadar boktan yaptınız. Ulan bari 2-3 tane farklı sallanma animasyonu koysaydınız azıcık da olsa o bayma hissi giderdi yani. Neyse. Tutorial'ın sonuna doğru da birkaç tane düşman dövüyoruz falan, öyle gidiyor. Ama düşmanları dövmeden önce oyun size Quick Time Event mekaniğini gösteriyor.
Starts going nuts, you better take a jump.
Abi değmedi ki gene amına koyayım.
Jump. Easy as toast.
Abi hiçbir türlü değmiyor ki karaktere ya. Aga adamlar zıplama tuşunu niyeyse mouse'un sağ tıkına atamışlar ya. Neyse deyip yoluma bakıyorum abi. Sonra ise polislerin bir arabanın peşinde olduğunu görüyoruz. Buradaki lavukları da dövdükten sonra araba bir anda patlama yaratıyor ve bizden kaçıyor. Biz de peşine takılıyoruz ve yüksek güvenlikli bir hapishanede araba duruyor. Sonra ise nasıl oluyorsa artık bu hırsızlar şu tepelere çıkıp güvenliklere değişik yeşil bir tane gaz veriyor, tamam mı? Sonra gene 15 tane daha eleman dövüyoruz abi. Arabada sonra tekrardan bir değişik patlama yapıp hapishanenin kapısını açıyor garip bir şekilde. Sonra içeri giren bu lavukları da dövüyoruz. Of sikeceğim, anlatırken sıkıldım birader ya. Neyse devam.
Herkesin eline verdikten sonra Spider-Man şu duvarın dibine geliyor ve bir anda Rhino ile karşılaşıyor. Rhino ortalığın amına koyuyor abi. Sonra mal gibi kafasını duvara yapıştırıyor. Sonra dümenden ufak bir kavga ediyoruz abi. Rhino tam bize koşturacakken yüzüne bir tane ağ atıyorum. Ve bu gerizekalı gideceği yönü bulamayıp oraya buraya çarpıp duruyor. Sonra da kendisini lazerli bir hücrede buluyor. Biz de Rhino'yu yenmek için oraya gidiyoruz. Dünyanın en kolay boss savaşını yaptıktan sonra da Rhino'nun eline veriyoruz. Sonra ise nasıl oluyorsa abi artık Rhino bir anda lazerlerin içinden geçip bir tane benzincinin direğini kırıp benzinciyi patlatıyor. Sonra ise Doktor Ahtapot'un Rhino'yu götürdüğünü görüyoruz. Rhino'nun yediği boku düzeltmek bize düştüğü için bütün yangın söndürme musluklarını açıp ateşi söndürüyoruz. Sonra ise oyun bize bir anda adrenalin mod diye bir şey tanıtıyor. Bu mod bayağı hani bildiğimiz herkesi tek atmamıza yarıyor. Çok da özel bir yanı yok kısacası. Ha bir de işte kostüm böyle mavimsi değişik bir şey yapıyor o kadar yani, başka bir özelliği yok ekstra. Neyse abi oyun sonra bize böyle halkaların içinden geçmede değişik bir görev veriyor. Onu yapıyoruz moruk, tamam mı? Sonra oyun bizi banka kısmına atıyor.
Peter, thank you for taking time out of your school day to come to the bank with me.
<laughs> Bu ne amına koyayım? <laughs> Oğlum Toby'ye ne yaptınız?
It's my pleasure, Aunt May. I'll make some time to study later.
Lan ilk cutscene'de böyle değil adam.
I hope you don't spend too much time cutting classes.
Of course not. I'm a model student.
Kim bu? Aa, ananı sikeyim. Aa, zoom'unu da sıfır ya.
Sorry, I don't feel well. Will you excuse me?
Of course, honey.
Adam konuşmuyor oğlum.
I'll be right here.
Sonra ise Doktor Ahtapot lak diye mekanı patlatıp içeri giriyor. O sıra tuvalette olan Peter olanları uzaktan izliyor ve gelen kişinin Doktor Ahtapot olduğunu görünce hemen kostümünü giyiyor. Belli tane daha düşman dövdükten sonra bankanın alt kısmına ulaşıyoruz ve Doktor Ahtapot ile karşılaşıyoruz. Ve boss savaşı başlıyor. Diyeceğim de hani ilk başta bir 3 yaş bulmacası çözmemiz gerek beyler. İlk bekleyin be, hemen onu çözeyim. Oğlum adamlar şaka makane gitmiş 3 yaş bulmacası koymuşlar la oyuna. Neyse abi bulmacayı çözdükten sonra Doktor Ahtapot ile 2 dakika bile sürmeyen bir boss savaşı yapıyoruz. Sonra tabi pezevenk baktı bu beni sikiyor. Kaçayım en iyisi deyip ventlerden yağdırıyor bir yerlere. Sonra yukarı katta hırsızlar Mayhala'yı kaçırmaya çalışıyorlar. Kaçırmaya çalışıyorlar diyorum çünkü arabayı durdurması 30 saniye bile sürmüyor yani. Neyse bu lavukların da eline veriyoruz abi. Mayhala'yı kurtarıyoruz sonra. Mayhala da bize kendisini kurtardığımız için teşekkür ediyor. Biz de sonra eyvallah deyip oradan ayrılıyoruz hemen. Bir sonraki sahnede Mary Jane ile Peter'ı beraber görüyoruz. Mary Jane Peter onu neden dün aramadığını soruyor. Peter de ona Mayhala ile ilgilendiği için arayamadığını söylüyor. Derken hoppadana hırsızın teki Mary Jane'in arabasını çalmış yağdırıp gidiyor abi. Bizim Peter de sen dur ben polisleri arayacağım ayağı yapıp hemen yağdırıyor Spider-Man olarak. Takibin sonunda araba bir tane depoya giriyor. Ve deponun içinde 3-4 tane adam ile Puma isimli bir tane eleman var. Puma elemanları bizi dövsünler diye emir verip hemen ardından sıvışıyor. Bu lavukların eline verdikten sonra Puma'nın peşine takılıyoruz. Eninde sonunda bir şekilde lavuğu yakalıyoruz abi. Dünyanın en kısa boss savaşlarından birini daha yapıyoruz. Lavuğun ağzını burnunu eline verdikten sonra camdan atlayıp başka binalara kaçmaya karar veriyor. Biz de hemen yallah peşine takılıyoruz. Birkaç farklı binada kapışıyoruz tekrar ve tekrar. Sonra inşaat kısmına geliyoruz ama artık hani bu kısımda o kadar sıkıldım ki hani birazcık daha oynadıktan sonra bu kadar yeter deyip oyunu kapattım. Yani bu oyun hala bok gibi bir oyun. Onu öğrenmiş oldum. Ama bu yarım saati başka bir oyuna geçirebilirdim yani. Ya mesela Skyrim veya Marvel Spider-Man 2. Tabii PlayStation 5'im olursa. O yüzden beni sevindirmek istiyorsan abone olup videoma like atabilirsin. Şimdi çok ufaktan da bir oyundaki şikayetlerimden bahsedip videoyu kapatacağım. Abi öncelikle oyundaki her şey çok kötü ya. Karakter modelleri, cutscene'ler, dövüş mekanikleri, ağ atma mekaniği, Yani kısacası abi bak. Bak mesela oyunun PlayStation 2 versiyonu mis gibi duruyor. Baksana şuna ya. Hayır yani nasıl bu kadar kötü yapabilirler aklım fikrim almıyor. Yani gerçekten uğraşmış olmaları gerekiyor bu boku yapmak için. Bu videodan çıkartılacak özet şu arkadaşlar. Çocukluğunuzda oynadığınız her oyun maalesef her zaman iyi çıkmıyor. Neyse artık fazla ağladığıma göre videoyu artık bitirebiliriz. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.